Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere köylü çekme olayını yapacağız. Yani köylü çekme dediğim, bir köylümüz burada var. Tabii üzerini kapatayım ben, akşam oldu. Bakayım sunucuda. Hadi be, belki sunucuda. Sıkıntı değil. Burada da bir köylümüz var. Şimdi benim bu köylüyü de götürmem lazım buraya. Bu köylerin hepsini buraya taşıyorum. Şuraya bir kapatayım. 2 blok kapatsam bile yeterli yani. Hiçbir şey giremez buraya tam binince. Yani 3 blok yapalım, ne olur ne olmazlık. Şimdi şu köylüyle çiftleştireceğiz. Burada onların ikisi çiftleşecek. Elimdeki 3 siteye yakın, pardon 4 siteye yakın ekmekle. İlk önce bir de tarla toplamış hayvanları büyütelim. Farkındayım akşam oldu ama şu anda cadı var orada. Gel gel. Artık yeni evcil hayvanım sensin. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Hatta gel ben seni denize götüreceğim. Gel buraya. Denizde boğarak öldüreceğim onu. Gel buraya. Gel yaklaş. Ben denizi yüzemiyordu. Takılsın öyle. Arkadan gelen kuş sesi için özür dilerim. Bu kuş biraz delilik yapısı tuttu. Takılıyor öyle kafasına göre. Neyse ne şimdi. Şurası biraz kötü duruyor. Şurayı bir kapatalım. Fazla su geçmesin buraya. Tamam. Burayı da böyle yapalım. Örümcek takılsın kafasına göre. Ben aslında şurayı bir temizleyesim var ama orada bir tane cadı vardı. Cadı nerede? Cadı kaybolmuş. Despawn olmuş olabilir. Neyse. Böyle toplayalım. Direkt her tarafı komple kıracağım gitsin ya. Böyle duruyor. Peki. Pişmişleri toplayalım. Pişmişleri diyorum hala ya, büyümüşleri. Arta kalanını sonrası için otomatik tarla için biriktireceğim. Yani bu bölüm olmasa da sonraki bölümlerde otomatik tarla gelebilir. Bölümde büyülerle uğraşacağız. Belki de madende takılacak.
Hemen yapalım.
Hepiniz arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar
Köylü büyütüyoruz. Belki yatabilme şansım var mı? Ona göre ben bir eve geçeceğim.
yatak yok yanımda.
Tamam, sıkıntı değil. Ben her türlü vs atarım şeylerle.
Ben uçuyorum ve gidiyorum.
Moblarla. Tamam.
Hı.
Şu anda bir stack artı 3 tane daha şey var. Elimizde tohum var.
Şu telefonu şuraya koyayım.
Köyleri kapattım bir kenara.
İyi.
He?
İyi.
Ha tamam. Berk'in evinin son halini gördünüz mü tam olarak bilmiyorum ama çatısı böyle oldu. Altı böyle. Hatta burada kedisi var. Jennifer Lopez miydi? Kedi burada. Bir üst katı var. Üst katında sandık odası var. Pek göstermeye gerek yok. Böyle. Neyse eve gidelim. Oho, evin etrafı creeper dolu ya. Abi altta bekliyor ya. Ya evimin altında creeper bekliyor.
Öldür kanka.
Çıkarsam patlayacak.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl yapabilirim?
Aydınlatsaydın evin altını.
Oğlum ondan değil ya. Geldi işte. Allah. Bak şimdi taktiksel bir iniş yapacağım. Sonra Creeper'ı aşağı doğru çekeceğim. Gel bakayım buraya Creeper.
Tamam, demirim var.
Yaklaş.
Demirleri ısıtalım biraz.
Hatta biraz daha yaklaş.
Hı.
Ben şimdi biraz uzağa götüreceğim. Patlamana izin vermiyorum. Patladı ya. Neyse tamam, takılsın öyle. Sıkıntı değil. Ama ben sabah olmasını mı bekleyeceğim ya?
Galiba. Galiba değil, bekleyeceksin.
Lan eve gelebiliyormuş. Kanka ilk Enderman'imi öldürdüm ve elinden çimenli toprak düştü.
Helal lan.
Güzel. Creeper'dan biraz uzaklaşalım. Şimdi hayvanları çiftleştirme vakti. Hayvanlarımız her geçen gün daha da büyüyor.
Bir müddetten sonra bunları artık ayırmak gerekecek. Bu kadar koyun ve ineği büyütmek, aynı yerde büyütmek biraz sıkıntı. Şöyle yapalım. Yaklaş koyunu. Bence büyümeyen vardır. Çiftleşmeyen vardır neyse. Hepsini oyaladım. Abi 3 tane zombi gel. 4. 5 var mı? Yok mu arttıran? Yokmuş. Sıkıntı değil, ben hepsiyle vs atarım. Hepsini de öldürdüm. Sadece 1,5 kalbim gitti.
Helal lan.
Sen orada bir tane şeyle vs atmaya çalışıyorsun. Gel bakalım zombi. Bir sabah olsun da şey olsun artık. Lan ya örümcek çıktın ama ha. Yat aşağı. Videoda sadece şeyi bekleyeceğiz ya. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Öyle gözüküyor. En iyisi videoyu durdurayım. Sabah olsun, öyle geri gelelim. En mantıklısı bence o. Ve sonunda sabah olmuş bulunmaktadır. İçeriye bakıyorum, içeride mob var mı? Yok, çok güzel. Şimdi ilk işimiz şu köylüyü şuradan çıkarmak olacak. Onun için iksir tezgahını alıyorum. Burayı kazıyorum. Köylümüz burada. Şöyle bir köylüye yol açıyorum. Sonra onu buraya çekiyorum. Gel bakalım. İş aldın mı? Adamsın sen. Seni şöyle çekiyorum. Neredesin sen? Buradasın. Gel bakalım. Bir daha iş al.
Ben ne buldum?
Ne buldun?
Elmasımı.
Helal. Ben şu büyü işlerini çıkartayım. Bir servet çıkartalım var ya, ondan sonra
Let's go.
göreceğim. Gel bakalım. Bunları böyle açtım. Biraz yatak yapmam lazım. O yüzden koyunları kırpacağım. Gel. İçeri gel, içeri içeri. Gel. Ya abicim sen niye içeri gelmiyorsun ya? Gel. İş al, iş al. Nereye gidiyorsun? Abicim nereye gidiyorsun sen? İş alsana. Sen de mi uğraşacaksın ben ya? Git iş al. Götürüyorum seni buraya, gidip iş alacaksın orada.
Tamam. Kırıyorum seni bak, oradan iş alıyorsun. Öldürürüm seni. Buraya gel. Gel şurada iş al kanka ya. Gel şuraya. Abicim bir köylüyü getirmek neden bu kadar zor oluyor ya?
Kanka o köylüye zarar ver. Var ya. Kendini yok say artık yani.
Ya oyun lagladığı için ya da başka bir sebepten dolayı köylü iş almaktan vazgeçiyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Heh. Gel buraya. Neredesin? Heh, adamsın. Gel.
Çok kötü bir haberim var ya. Ben senin gittiğin taraftan gitmişim.
Tamam, o da oraya oturdu. Çok iyisiniz. Şimdi şunları şöyle kapatıyoruz. İlk görevimiz köyleri getirmek. Başarılı. Şimdi ikinci göreve geçelim.
Hayvan gibi yatak yapar.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Üstümü boşaltmadan önce size ek bir küçük ev bilgisi. Kuru kafatası bir ev yapacağım. Onun için malzemeyi göstermek istiyorum sadece. Bana dioritlerden lazım. O dioritleri şu anda bozmayacağım. Hepsi takılsın bende. Bir ara video dışında diorit kasacağım. Dioritlerden kuru kafatası ev yapacağım. Her neyse, hemen videoya devam edelim. Şimdi burada 18 tane yünümüz varmış. Çok iyi. Odunumuz. Ben hepsini en son şey yaptığım için hiçbir odunumuz. Ha, 22 tane kiraz ağacımız var. Neyse onları kullanırız. Şunları atıyorum boş eşyaları. Tamam. Şimdi bana bayağı bir yatak çıkar. 6 tane yatak yaparım. Hani ne kadar artık çıkarsa.
6 tane yeter inşallah.
Yeter yeter ya. Yetmezse artık.
Yetmezse bende de var biraz, üst katında bir sandıkta koydum.
Tamam. Onları da alırım ben. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Bir yemeğimiz olsun sadece. Şu yemeğimizi de yiyelim. Sonunda şu köylü işine de girmeyi başardık.
Hı, sonunda.
Şimdiki görevimiz köyleri çiftleştirip yeni yavrular çıkartmak. O yavruları da büyütüp tekrar bir şey çiftleştirip daha fazla köylü elde edip hepsiyle
Köleleştirmek kısacası.
aynen öyle. Şu anlık 5 tane yatak koyuyorum buraya. Akşam mı oluyor lan? Şimdi beyler bakın.
Gidin ekmek al. Koş ekmek al. Ekmeği al. Gidin alın ekmeği. Aldı ekmeği, aldı ekmeği.
Uy. Elmas.
Aldı ekmekleri. Attı. Ekmeği öbürüne attı. Atıyorum biraz daha ekmek size. Evet, köylü çiftleşmesini ilk defa görenler olabilir. Verdim hepsine ekmekleri. Aldı. At hadi, at hadi. Bak görmüyorum, bak bakmıyorum. Hadi geçtim köşe, bakmıyorum. Kardeşim o ekmekler yetmedi mi ya? Çiftleştiler. Çiftleşiyorlar. Kalp çıktı. Son ilk yavrumuz doğdu lan.
Let's go.
İlk yavrumuz doğdu Berke.
Let's go. Sonunda ya.
İlk yavrumuz doğuyor şu anda. Ben de... Aha doğdu harbiden ha. Minik yavru oluştu.
Minik köylü yavru.
Şimdi beyler. Biraz daha. Ben biraz daha istiyorum. Al kardeşim biraz daha.
Oldu canım. Tabii Samet Efendimiz, hemen birazcık daha yaparız. Efendimiz sağ olsun.
Alacağım mı? Lan. Neyse tamam ben alıyorum. Size sonra hallederiz o işleri, anladınız siz. Şurayı bir craftingle kapatıyorum. Tamam mı? O minik köylü şimdi büyütmemiz lazım.
Kendi kendine büyür.
Biliyorum biliyorum. Lan. Anne köylü minik köylü ekmek verdi.
Hı.
Al kanka sen şunu.
Neden acaba?
Çaktırma. Al al bir tane daha ya. Tek çocuk olmaz yani. Al bir tane daha yap. Al bir tane daha yap. Minik sen buraya gel. Tamam köylüler bir gün içinde büyüyor galiba onlar ya. Şu anlık ekmeklerin birazını attım. Bakalım bir tane daha yapacaklar mı? Bana atma, hayır, bana ekmek atmıyorsun. Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Oğlum sen adam sen de çiftleşmek istiyorsan
Şu bebeği şuradan bir uzak tutmam lazım. Bebek büyüsün burada. Ben buradan nasıl kaçacağım şimdi? Onu bir kontrol edeyim. İzliyorum sizi.
Bir tane daha ekmek atar mısın lan adama? Minik yavru ekmek atma. Minik yavru ekmek atma. Minik yavru ekmek atma.
Hı hı, gördüm.
Tamam neyse, köylüleri çiftleştirmek başarılı. O da başarılı. Bakayım video kaç dakika olmuş. 15 dakikalık bir video daha. Şimdi ne yapabiliriz? Diğer video için biraz diorit kasalım. Diorit mekanını da biliyorum. Çok iyi bir diorit mekanı biliyorum. Az önce Berke köyleri getirmesi için yardım ettiğim esnada şuraya kazdığım küçük bir patikada buldum. İşte tam burası. İstediğiniz build'ler falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yapmaya çalışırım. Şimdi ilk farmı, belki ilk ne farm yapalım?
Bence yün farmıyla.
Tamam. Ben de olmazsa bir inek eti farm yapayım mı?
Ben tavuk farmı.
Etrafta yemek hiç yok çünkü.
Yani ben farmcı genelde ben oluyorum.
Tavuk farm çalışmıyor ama ben sana söyleyeyim, ben dedim mi?
Ekipte ekipte redstone farmcı, redstone'cusu benim, madencisi benim, builder'ı benim.
Yo, build benim oğlum.
Ne? Tamam da builder'ı sana verelim. Diğer yere kalan her şey bana kalıyor.
Maden de ben gidiyorum.
Oğlum 40 yılda bir benden 40 yılda bir ilk defa kendine madene gittin.
Maden herkes kendine gidiyor kanka bu arada. Maden kimse birbirine... Yok lan, ben her sunucuda madene gidiyorum hep.
Tamam da ilk önce kim gidiyor?
İlk sen gidiyordun.
Tamam.
Tamam ama bizim için mi gidiyorsun?
Konu kapandı.
Bizim için mi gidiyorsun oraya?
Siz istediğinizde vermedim mi lan?
Takas.
Takas işte tamam. İstediğiniz takasladım.
Biz takas için istemiyoruz ki.
Ya, öyle böyle şey yok. İşte sıkıntı orada.
Şu anda bir stack artı 41 tane diorit topladım. Bana bir 3-4 siteye yakın lazım ki evimizi yapılabilelim.
Yapılabilelim.
Evet. Her neyse ya. Video dışında da şimdi biraz toplayacağım bu dioritleri. Ondan sonra bir sonraki videoda direkt evimizi yapacağız. Ama çok güzel olacak. Hani öyle diyeyim.
Hı, gördüm.
Baştan da koyarım fotoğrafını. Sen kaç elmas yaptın Berke?
Bir dakika bir fight atıyorum. Şu anda elmastan çok demire odaklanıyorum ama elmas fazla bulmadım o yüzden.
Aa, demir de önemli, evet. Demir farm yaparız ya. Direkt aklıma geldi bak yine.
Ben buraya bayağı bir kazdım bu arada. 30 da evde vardı. 3 stack de buradan de. En az bana bir yani bu kadar lazım, bir o kadar daha lazımdır bence. Bakacağım şimdi. Çünkü biraz fazla büyük olacak ve evi dağın içine yapacağım yani dağ gibi duracak. Dağın içinde duracak. Sonra bu evi ne yaparım? Belki Berke'ye satabilirim daha büyük bir ev. Ne diyorsun Berke? Veya şey olarak kullanır mıyız?
Ha?
Tarihi yer diye. Bir sonraki şeylerde.
Bir işlevi olur illa ya ne bileyim. Şeyi oraya kurabiliriz. Enchant odasını.
Olabilir. Ama o şeyi evini yapacağım. Aa, benim kazmam kırıldı. Neyse. 3 stack artı 30. Lan zombiler var ya. Nasıl yapabiliriz? Şu demirden
Kendimi bir yere kapattım şimdi.
zombiler var burada full. Ben de şimdi biraz daha kazma yapıp geleceğim, bu diyortlerin hepsini temizleyeceğim burada. Senin köylülere bir şey olmamış. Ay senin köylülere diyorum. Kedilere.
Güzel.
Ben de şimdi
Onları şey yap ha. Zombi mombi girmesin emin ol.
kapattım ben orayı, öyle bir kapattım. Sadece bir boşluk bıraktım. Nefes boşluğu bıraktım orada.
Ne gerek neyse. Demirleri vereyim pişsin biraz.
20 demirim daha var.
Ayrılmazsın burayı da. Buraya koyayım.
Bunları da aldım. 1, 2 kazma daha yapıyorum. Neredesin lan, gel buraya. Gel örümcek, nereye gitti? Gel seninle bir kapışacağız. Neredesin? Gel gel gel. Hasar yemeden örümceği öldürme şeydi ve hasar yedim. İki defa hem de. Neyse tamam. Sen bana mı sıkıyorsun? Abi iki tane şey iskelet. Tam vs atmalarını izliyorum şu anda. Kim alır? Ben şu tarafı tutuyorum. Ya kimse almıyor işte. Belki köylüleri ve ay köylüleri diyorum, iskeletleri vs attırdım. Kazanan olmadı. İkisini de ben öldürdüm. Tamam, köylerimiz yatıyor. Sabah kalktığım gibi direkt biraz daha şey atacağım. Ekmek atacağım onlara. Biraz daha çiftleşsinler.
Şimdi biraz daha diorit kasma vakti. Ben şu videoyu durdurayım. Yani bitireyim direkt. Ondan sonra biraz daha kasarım ben diorit. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.